Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi üç Bakırköy Cumartesi Pazarı'nı gezmeye gidiyorum. Önce size nasıl gelindiğini anlatayım tekrar dedim. Çünkü eski yerine geri taşınmış pazar. Arkamda Bakırköy metro istasyonunu görüyorsunuz. Ben Taksim tarafından geldim. Taksim'den ilk önce Yeni Kapı'ya gittim. Yeni Kapı'dan aktarma yapmanız gerekiyor. Atatürk Havalimanı yönüne giden metroya biniyorsunuz. Bakırköy durağında iniyorsunuz. Daha sonra bu tarafa doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Oradan tekrar videoyu açacağım. Merak etmeyin. Görüşmek üzere. Metro çıkışından sonra sola döndük arkadaşlar. Böyle bu mağazaların olduğu, dükkanların olduğu yerden düz devam ediyoruz. Şuraya kadar falan gideceğiz. Oradan tekrar açarım videoyu. Evet, yol böyle kıvrılıyor arkadaşlar. Şuradan gidiyoruz şöyle dümdüz. Hiçbir yere sapmadık. Bakın Bakırköy Cumartesi pazarına giderken böyle yol boyunca elli liraya falan çok güzel ürünler satılıyor arkadaşlar. Bakar mısınız markaya? İnanılmaz yumuşak, çok güzel kumaşı. Şöyle şeyler de var. Şunu da çok beğendim. Göstereceğim size şimdi. Bakın simli sevenler için çok tatlı örgülü bir kazak. elli T L bedava yani. Şöyle yılbaşı kazağı var. Şimdiden alabilirsiniz. <laughs> Ho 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 yazıyor. Bakın markası Defacto diyor. Ay. Şöyle hırkalar mırkalar. elli T L'ye. En çok bunu beğendim burada. Koyu renk şöyle kotların üzerine giymek için çok güzel. Ay inanılmaz kalabalık bu arada. Aa, bu da çok tatlıymış. Düğmelerin rengi çok güzel. elliye bedava valla. Defacto ya. Bu da mavisi de güzelmiş. Bir de şöyle tomurcuklu kollu bir şey var. Bu da fena değil. Nohut rengi. Şöyle olunca tomurcuklu diyorlar. Etek de var. Şöyle yeşil kadife etek var cepli. Bu da elli T L. Şöyle bir etek var yıldız desenli. Bu da elli. Bu da elli bakın. Ekose. Çok büyük görünüyor ama marka, şey markası bilmiyorum. Şey bedeni markası. Şöyle bir şey var. Pudra rengi kadife etek cepli. Burada da erkek için bakın yetmiş beş lira. Erkek için böyle Defacto'nun şeyleri var. İnce trikoları. Şimdi bahar geldi, yaz geliyor diye bunları indirime sokmuşlar büyük ihtimalle. Böyle dirsekleri lacivert. Bakın erkekler için Defacto diyor. Etiketi yüz elli diyor normalde. Bordolar, lacivertler var, çizgiler var. Şöyle şeyler bakın. yetmiş beş T L erkek için. Bunlardan da var. Şöyle kapüşonlu bir şeyler. Öyle ürünler bakın. Kanguru cepli falan filan bakabilirsiniz buraya arkadaşlar.
Şöyle bir daha göstereyim. yetmiş beş erkek, elli de kadındı. Evet arkadaşlar, dümdüz yürüdük kıvrıla kıvrıla dükkanların oradan geldik. Bakın perşembe, cumartesi, pazar günleri burada hizmetinizde olacaktır diyor. on üç Nisan iki bin yirmi üçte Perşembe günü başlayacakmış. Bugün cumartesi yirmi beş Mart iki bin yirmi üç. Ben de bu yeni yerine, daha doğrusu eski yerine geri taşınmış. Oraya ilk defa geliyorum. Çok kalabalık görünüyor. Saat şu anda üçü geçiyor, dörde geliyor. Bakalım içerisi nasıl olacak. Ben de sizinle ilk defa gezeceğim. Bu arada metro ile gelirken baktım, gerçekten çok geniş e, görünüyor. Çok uzun bir alana yayılıyor. Yani o yüzden tamamını gezemeyeceğiz büyük ihtimalle. on beş yirmi T L'ye makyaj ürünleri diyor. Rujlar, mujlar, likit rujlar. Bunlar güneşin alnında burada. Şu ne mikrofon şeklinde. Çok şirinmiş. Lip gloss'muş, dudak parlatıcısı. Niye böyle şey oldu? Bir anda flora açtı. Evet, devam edelim. Zararına yirmi T L diyor. Burası zararına beş ile başladı. on oldu, on beş oldu, yirmi oldu. <laughs> Yakında zarar otuz falan yazacak herhalde. Atlet satıyor böyle. Şaka gibi yirmi T L yazmış. Şurada denim pantolonlar var. Şuraya bakın. Burası daha boş görünüyor. Şu ilginçmiş bakın. Şunlar. Paraşüt pantolon diyor. Şu iki yüz elli T L diyor. Bakın cepleri böyle kapaklı falan. Şöyle detaylar yapmışlar. Paçası büzgülü, lastikli. Aynısının haki yeşili de var. O da iki yüz elli T L diyor. Şöyle suni deriler var. Lastikli paçalar falan filan. Şurada taytlar var bakın yüz elli diyor, yüz diyor. Fiyatlar böyle. Şöyle de göstereyim yukarıdan. Ayağım üzerinden bebek arabasına <laughs> geçiyor. İnanılmaz kalabalık. İnsanların yüzünü göstermemek için böyle yukarıdan tutuyorum ama gerçekten çok kalabalık yani. Tane on diyor bakın çamaşır. Puanteli güzelmiş. Şurada her zaman olan Lacoste çocuk ürünlerinden var, polo yaka. Rengarenk var bakın erkek çocuğunuza böyle şeyler arıyorsanız. Şöyle ürünler. Rengarenk var. Fena değil yani. Şirin küçük bebek için küçücük. Çok tatlıymış. <laughs> Evet, burada telefon malzemeleri satan bir yer var. Şurada pijamacı var. Şu Victoria's Secret pijamalar Bakırköy pazarında bayağı ünlü ama çok yüksek fiyat söylüyorlar. V S yazıyor ya Victoria's Secret, şurada da var mesela. Bunlar bayağı güzel aslında ama polyester satan. Fiyatları çok oluyor. Çok yüksek oluyor.
Yine de göstereyim. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Bunların fiyatları bayağı yüksek yani. Almayı düşünüyorsanız beş yüz lirayı falan yanınızda getirin. dört yüz beş yüz. Burada mavi ürünleri var. yüz elli T L'ye sweatshirtler. Şu şirinmiş. Gençler için crop toplar. Taş korsu kumaşın üzerine ayıcık basmışlar. Bakın rengarenk crop toplar var. Alabilirsiniz. Şunlar daha ince böyle. Yazlık baharlık gibi. Bunda Zara falan diyor şunlarda. Burada da böyle sweatshirtler var. yetmiş beş T L diyor mesela şuna. Şuna altmış beş T L diyor. Şu elli, bu da elli. Yukarıda da böyle teyzelerin beğeneceği tarzı salaş e, günlük elbiselerden var. Taşlı, simli, pullu. Şuradan da bir yer göstereyim şöyle. Bunlar da yüz elli T L diyordu. Evet, devam edelim. Şurada triko yüz T L diyor. Oraya gidelim bakalım.
Vallahi ben içmiyorum.
Geçebilirsek. Tabii aradan bir sürü insan geçiyor sırada. Siz görmüyorsunuz onları. <laughs> Beni eze eze geçiyorlar. yüz T L arkadaşlar. Böyle e, süveterler bayağı modaydı biliyorsunuz. Şimdi bahar geldi. Yaza gireceğiz diye bunları da büyük ihtimalle biraz daha indirim yaparlar gibi geliyor. yüz T L bile iyi yani. Çünkü iki yüz elli şeye iki yüze iki yüz elliye falan satıyorlar. Bu tatlıymış bu arada. Böyle simli simli şeyler var. Ay düşecek. Satılacak ürün düşer biliyorsunuz arkadaşlar. Kendini yere atar. <laughs> Ben satılacağım diye. Bu da tatlıymış. Açabildim en sonunda. Kolları da bayağı uzun bakın katlamışlar. Şöyle bir markası var. Şirin. Evet, çok kalabalık. Çok zor bakılıyor. Neyse ki şu anda beni ittiren kaktıran biri yok da bakabiliyorum buraya. Şuna bakalım. <laughs> Bu da crop olan şeylerden. Sütlü kahverenginde camel. Tatlıymış bu da. Kot pantolonların üzerine güzel oluyor böyle şeyler. Şirin. Şuna bakalım. Değişik bir şey. Her şey yüz lira diyor. Yumuşacık bunun güzelmiş dokusu. Aynısının şöyle bir rengi de var. Yani fena değil. Şuna bakalım. Safran sarısı bir hırka buldum. Hardal sarısı diyelim. Hmm, tatlı bu da. Parlak düğmeli bakın şöyle. Düğmeleri güzelmiş, sedefli gibi. Salaş bir hırka, biraz kısa boylu olanlardan. Buralara bakalım. Şu biraz önce baktığımız. Çizgiler de var bakın. Kırmızısı, mavisi falan var. Şöyle polo yaka, mavisi var. Siyahı var.
Şöyle. Üst kırmızı bir şeyler de var bakayım. Yarım balıkçı galiba bu. Yok değilmiş, bu da pala değil. <laughs> Sesi kısılmış artık bağırmakla. Sabahtan beri buradalar. Ben şu anda akşama yakın bir saatte geldim. Bakın böyle böyle dalgalı. Güzel duruyor bunlar. Balıkçı ayakkabısı böyle. Kolları da böyle. Şu delikli ajurlu hırkalardan da var. Teyzeler bunları seviyor. Gençler de giyiyor bazen de çok tercih ettiklerini görmüyorum açıkçası. Daha çok cropları falan seviyorlar. Bakın böyle bir hırka da var. Bu tam baharlık mesela. yüz lira hepsi. Şöyle simli bir şey var. Şuna bakalım. Orijinal diyor. Öyle arkadaşlar, burası. Devam edelim. Şurada yüz lira diyor. Ne varmış orada? Eşofman altları mı var? Ay göremedim. yüz T L eşofman altları var galiba. Nike'lar falan filan. Kredi kartı geçerlidir diyor. Burada da böyle seç al yüz elli T L diyor. Şöyle şeyler var. Bakıyor gençler. Nike'lar, Nike'lar, Under Armour'lar falan var. Adidas'lar var. Ay çekim yapmak çok zor burada. Çok yukarılara asmışlar. Orijinal Nike diyor mesela. Şurada şu. <laughs> Arkamdan akın akın insan geliyor şu anda. Onları yara yara geçiyorum. Şuna bakayım, bol kalıp diyor. Şunu merak ettim. üç X large diyor mesela. Arıyorsunuz böyle şeyler. Bakabilirsiniz arkadaşlar. üç X large. Güzelmiş ya. Şu yana geçeyim de bana çarpı çupa geçiyor. Bu tatlıymış. Nike yazıyor. Sevdim, biraz transparan. Ama güzel olur yazın. Baharda falan. Havalar ısınıyor şimdi. Bugün on sekiz derece diyor ama gölgede soğuk bayağı İstanbul. Evet böyle. Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. Bugün cumartesi. Evet şöyle size yavaş yavaş göstereyim. Şunda Nike yazıyor. Raptors yazıyor şunda. Boston. Burada basketbol sevenler için. Şu Nike'ın kepekli olan şey şirinmiş. Böyle böyle ürünler var. Şu biraz önce size gösterdiğim. Şurada barkod gibi bir şey var. Şu güzelmiş. İskambil kağıdında krala benziyor. Çeşit çeşit var. Gençlerin seveceği tarzda. Daha çok erkeklere hitap ediyor bence. Şu da güzelmiş mesela. Sade Nike diyor. Şuraya bakalım. Fendi'nin eşofman altı. Yani çok şey değil bence. Hiç fena değil gibi gideri var. Etiketini bile yapmışlar. Large diyor. Bu da güzelmiş bakın. Kumaşı yumuşacık, pamuklu. Crop olan üstlerden. Bunları kızlar taytların üstüne falan giyiyor. Small diyor mesela.
Beli açık giyiyorlar yani. Burası seç al yüz elli T L diyor. Bakın şöyle erkeklerin seveceği tarzda polyester, spor yapanlar, yürüyüş yapanlar falan böyle şeyleri seviyor. Renk bloklu, garnili. yüz elli fena değil bunlar için yani. Çünkü normalde iki yüz falan diyorlar. Bakın basketbol oynayanlar için güzel bence. Orijinal Nike diyor. Made in Turkey. Jordan yazıyor. X large diyor mesela. Şu anda e, yavaş yavaş havalar ısındığı için bu şortlar gayet alınabilir bence. Yaza, bahara yatırım. Böyle sarı bir şey var. Pastel sarı. Paçaları böyle. Gucci var bakın. <clears throat> Gucci sevenler. Bunun paçaları da böyle. Cepleri şeyle fermuarlı. Şöyle bir Gucci var. Marka sevenler için. Şirtleri de böyle falan filan. Burası böyleydi arkadaşlar. Şuradan da göstereyim size. Yerdekiler yüz elli T L'ydi. Tekrar göstereyim. Sonra fiyat söylemedim ama yüz elli. Mesela bu iyi bence erkekler için alabilirsiniz. Şu da güzel. Bunun grisi de güzel bakın. Biraz önce gösterdim ya. Bunlar bayağı güzel genç kızlara söylüyorum. Kaçırmayın. Burada böyle e, kaktüs e, taşlı tuşlu simli pullu olanlardan var. Filli milli, kelebek. Şöyle tüylü var. Siyah da var bakın onun. yüz otuz T L falan diyor. Şunda yüz otuz diyor mesela. Takım iki yüz elli diyor şöyle Nike yazanlar. Bu da kırk T L diyor bakın şu şeylere. Zigzag gibi olanlara. Bunlara kırk T L. Teşekkürler. <laughs> Hoş bulduk. yetmiş T L diyor cüzdan. Güzelmiş mesela. Benim çantama uyar evdeki. Aa, şunun çok benzeri bende var. İnternetten Trendyol'dan almıştım ama benimki de Chanel yazmıyordu. Siyah da var bakın. Şu Kipling gibi olandan var.
Evet abla, alır gibi yapalım, kalabalık olsun.
<laughs> Gucci yazıyor. yetmiş T L.
Abla ne güzel zarar ediyoruz.
Donna Karan New York diyor. Aa, bu çok güzelmiş Prada'nın. Yılan derisi gibi. Çok beğendim bunu. Bu da Prada ama mesela bunu beğenmedim. Neden? Çünkü güzel. <laughs> Böyle bir şey var. Mor sevenler için var bakın. Mor sevenlere bir de böyle Kipling'e benzeyenlerden göstereyim. Louis Vuitton'cular. Bunlar biraz çantada şişkinlik yapıyor ama bazıları da küçük cüzdan seviyor. Ben böyle ince uzun baget gibi olanlardan seviyorum. Bakın Beymen diyor. Fena değilmiş yani. Timsah derisi gibi yapmışlar. Lacivert var.
Şöyle bir şey var. Yine timsah derisi gibi. Bu da havalı duruyor yani. Ucuz durmuyor kesinlikle. Fena değil. Gideri var. En çok bunu beğendim ama ya. Çok güzel. Evet, şöyle beyaz Prada var. Leopar sevenler için şöyle bir şey var. Var. Chanel. Bu biraz yamuk olmuş logosu. Ha, bu çok güzel. Bunu da beğendim. Hep bunları beğeniyorum, farkındaysanız. <laughs> Güzelmiş ama. Şöyle bir sade model var. Sade sevenler için Michael Kors var falan filan. Şuna da bakalım bir en son. Aa, bu da güzelmiş. Bugün hep Prada'ları beğendim. Ha, bayağı iyi duruyor bence. Şunu şuraya koyalım, satılır. Satılacak ürünleri hep geriye koymuşsunuz ama bu da güzel mesela. Lacivert çantası olanlar için bayağı iyi. Burası yetmiş T L'ydi. Şurada kapatayım, tekrar açacağım.